Merhaba Blinkler. 5 Aralık'ta Melon Music Awards 2020'de BLACKPINK 2 ödül kazanmasına rağmen hem programda performans sergilemedi hem de ödüller için kısa kabul konuşması bile göndermedi. Neden olduğunu açıklayayım. Blackpink'in ajansı YG Entertainment ile Melon arasında devam eden bir telif hak edişi davası bulunmakta ve iki şirketin arası biraz kötü, bu yüzden YG'nin Blackpink'i yarışma ile ilgili görünür kılmadığı düşünülüyor. Diğer bir neden de yarışmadaki 3 büyük ödülden birini Blackpink'in kazanmamış olması. Son olarak YG Entertainment MMA'yi çok üst düzey bir yarışma olarak görmüyor gibi de görünüyor. Başka bir deyişle size ihtiyacımız yok diye bakıyor sanki olaya. Zaten BLACKPINK 2019'da da MMA'ye katılmamıştı. Umarım önümüzdeki yıl katılırlar ve biz de güzel bir performans izleriz. Videolarımdan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Öpüldünüz.